Emsal Tesettür'den herkese merhaba hanımlar. Bestabiye ile sizlerleyim. Bestabiyemizin beden aralığı 44-58'dir. Ürünümüzün hemen detaylarından bahsedeyim. Ürünümüzün kol kısmında, yaka kısmında taş ve boncuk işlemeleri bulunmaktadır kızlar. Ürünümüzün üst kısmı şifon detaylıdır. İç kısmındaki hepsinin kumaşı ise infinity'dir. Arkadan görüntüsünü gösteriyorum hemen sizlere ve renklerinden bahsedeyim. Zümrüt yeşili, üzerinde görmüş olduğunuz lacivert rengi, siyah rengi ve son olarak saks rengini yaptık. Emsal.com'dan güvenli alışveriş yapabilir. WhatsApp ya da DM'den soruyoruz. Tabii siz kendinize iyi bakın. Emsal Tesettür'den herkese merhaba hanımlar. Bugün sizlerin karşısına Gülçin abiye ile çıktım. Gülçin abiyemizin beden aralığı 42-56'dır. Ürünümüzün hemen detaylarından bahsedeyim. Ürünümüzün üst kısmında şifon detayı bulunmaktadır ve şifon kısmının yan kısmında şu şekilde taş ve inci baskıları bulunmaktadır kızlar. Aynı şekilde de kolunda da bulunmaktadır. Ürünümüzün iç kumaşı infekte kumaştır. Likralı, rahatlıkla kullanabilir ve arkadan görüntüsünü gösteriyorum hemen sizlere. Ürünümüzde iki ayrı renk bulunmaktadır. Üzerinde görmüş olduğunuz siyah rengi ve son olarak lacivert rengini yaptık. Emsal.com'dan güvenli alışveriş yapabilir. WhatsApp ya da DM'den soruları sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.